O gösterdi. Korumaz. Ay ucundan.
Abi hangar tarafı var, bir de diğer taraf var işte.
Kanka şey iyi düşünülmüş ama biliyor musun? Bir tanesi savunma, bir tanesi rush için.
Geldi abi önünde. Ersin abi.
Tamam.
Ya F iki atmıyor ya.
Aa ne yapıyorsun? Bak. M yirmi dördün mermisini mi bitirdin? Ne yaptın?
Ha ben de abi. İlk atladığımda böyle aldım.
Tamamdır.
Baba bak şurada şurada şurada. Buggy'yi aldı gidiyor Furkan.
Nerede abi? Ben orada yokum.
Oh!
Abi
Helal. Bitti mi burası?
Or burası bitti abi.
Ha, güzel.
Kanka ya yattım, beni nereden gördün?
Ben kitleyim ben.
Beyler bitiriyor ya.
Aa, sana sıkan farklı bir nokta, tamam.
Ya kanka oraya. Abi geldi önümde.
Tamam bekle.
Geliyor abi. Headshot'ı var. Canı yok abi. Kulübede. Arkadaşı geliyor.
Tamam sıkıntı yok. Birazcık hasarlayacağım ben onu.
Burada.
Onu bir tavalasana ya.
Abi D B S'i var herhalde.
Oo, bunlar bitmedi. Bir adet daha olması lazım galiba.
Çok kastı. Bu nasıl bir kasma ya?
Abi şurada.
Araç geliyor, araç geliyor abi.
Hadi.
Evet evet burada. Adam kaçıyor herhalde. Aa, bunun kristaline ihtiyacım var diyor ya. Abi bunun adamı da pusuyor olabilir, dikkat edelim ya. O da olabilir de pusuyor da olabilir. Tamam buz.
Boost vereyim. Lazım.
Var abi. Aç şimdi işte.
Eve mi geçti acaba ya?
Evet abi.
Aa bak buz yapmış.
Şurada duruyor. Aynen burada abi, sağa geçti. Şurada hemen.
Info. Ha tamam.
Tekli evde. Bak.
Aa gördüm aynen.
Abi bayağı bir yedi ya. Oha.
Ee, kardeşimizin aracı vardı değil mi?
Evet abi bu adam abi. Bu da yapabilir abi.
Yeni mi binecek acaba? O gösterdi.
Varsa
Galiba.
Headshot dedi sen de abi aldın. Çok iyisin abi.
Tamamdır.
Eline sağlık.
Eyvallah kardeşim.
nice.
Abi burada Toros da varmış abi gerçi. Bu adam ölüme ölmeye gelmiş abi.
<laughs> Hadi bakalım.
Abi dört istemem dört.
dört severiz. Holo'yla vurdum ya.
Garajda Toros var herhalde abi.
Heh,
Oo.
dördü bıraktım.
nerede? Çöktüm.
Two hours later.
Burada da ses vardı ama.
O bilerek sıkıyor ya bence.
Allah.
Neredesin? Ya. Her yere takılıyor. Bayılsak kalacağız ha.
Burada değil mi abi? Saçmalık abi.
A- aynen ya. Takılıyor işte. Buralarda hep takılıyor. Aa bak gördünüz mü? Tepede adamlar.
Abi sağda. Aynen abi.
Dur sabit dur.
Atarsan ben de atacağım.
Sabit dur.
O elinde M yirmi dört mü var onun? A V M falan mı var ya? O ne, nasıl bir silah?
Ay gördü. Ufuk, ufuk gördü.
Abi
Body yedi. Sağdaki. Soldakini görmüyorum.
Bir tane daha body shot dedi.
A V M varmış.
Tamam.
A V M mi?
Uyanalım.
Belli abi.
No problem. Aa şey atamadım. Aa! Bak ya içeri giremiyorum. Dayak yedim geldim. A V M'li ortada ya. Sağdakini alabilirsin.
Abi camdan bakıyor.
Ay. Beni alabilir misin? Bunları nereden acaba? Bak.
Atılmıyor Furkan, buz atılmıyor.
Aracımız var değil mi?
Abi neden atılmıyor ya?
Abi bir
Ben de anlamadım, atamadım.
evlerde atılmıyor.
Adamlar olsa atabilir ha yüzde yüz. Bir şey olur gene atar.
Araba yukarı gidiyor.
Araca binelim. O ne ya?
Aa bu ne abi?
Ses aldım. Benzinlik galiba.
Abi e, M dört, M dörtlü var burada. Smoklamış hem de.
Nasıl?
Evet abi bak karşı bak burası smoklu.
Çatıya yatmış
Değil
Bura ne alaka ya?
olabilir mi?
mi abi?
Çatıya çıkılıyor abi.
Anlamadım ki abi.
Çatı olabilir.
Ve iki tane el bombası var, vereyim ben sana.
Abi abi solda adam var. Sol sol tarafta adam var. Dikkat edin.
Sol üstü mü?
Aynen abi yukarı araç gitti.
Gel gel gel. Gel gidiyoruz gel. Gelin burada neler oluyor bilmiyorum gel.
İçeride içeride. İçeride abi, benzinin içerisinde.
Kulübede mi? İçinde mi?
Hayır hayır. Şeyde, benzinlikte.
Abi bunu vuralım ya. Bunu bırak.
İçeride mi?
Evet evet içeride abi.
Atla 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 atla. Atlayın. Buradan
Abi bunu daha önceden yapsaydım şu an uğraşmazdık abi.
Kulübe olmasın ya Furkan.
Kulüp olabilir abi ya. Tam alan.
Başka bir yer kalmadı.
Aynen kulübe.
Al abi.
Abi ya. Bu da eselerle oradan vuruyor Mehmet abi gibi ya.
M dörde çektim. Nereden atıyor?
Şeyden abi, şuradan iki kat.
Lan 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 çalışmıyor.
Araç geldi. Araç geldi.
Lan şey bitmiyor. Abi devam etti bak. Bu arada dörtlü.
Beyler çıkmayın buradan, çıkmayın. Bomba geliyor.
Ver. Georgopol'da bıraktım. Köprüye gelmişsiniz.
Bende buz kalmadı ha.
Yer vereyim abi, bir tane var.
Ben de ulan keşke ben atabilsem, benimkiler burada bir işe yaramıyor ya.
Lan buz buz buz.
Buz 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 istiyor buz.
Buz var mı? Buz.
Gönder yirmi gönder. Bekle hiç kıpırdamayın buradan, kıpırdamayın. <laughs>
Attım sana bayağı abi.
Abi bir bomba açacak şimdi öleceğiz. beş kişi öleceğiz orada.
Yok ben atarım ben atarım.
Abi çıkmazsa ölürüz ha.
Geldiler galiba. Karşılıklı duralım.
Abi öldük ya.
Değil mi? Oh my goodness man.
Killerim gidecek, killerim gidecek. Aldım ben abi.
Ay ucundan.
Ne verdin abi?
Abi yanıyorum.
Ufuk ölme.
Sargı sar, sargı.
<laughs> Ufuk kafan, kafan çıkacak. Ufuk yapma. Yapma, canını basma öyle. Öyle canını basma.
Tamam, sol, sola dön, sola.
Ha.
Koruyorum ben sizi.
Kardeş sabit bassana Ufuk. Ölmek mi istiyorsun?
Yo, basmasın şu an, basmasın.
Dur ya. Can var ya çok gidiyormuş ha.
Al beni kardeşim.
Furkan kaldır kaldır kaldır.
Kardeş bir duvara atmadınız ha.
Bir özel güç kullandım.
Abi sen nasıl burada bayıldın? Sen duvar duvardaydın ama.
Arkadan vurdular. Şu var ya bak ateş eden. O beni vurdu galiba. Ben de bir şeyler alayım da.
Abi şimdi bu adam bayılırsa bu adam özel muamele yok mu?
Önümü çalmışlar ya. Hain herif.
Ay atamadım ya. Lan düşüyor. O bitiriyor bitiriyor bitiriyor. Tamam tamam girdim girdim.
Furkan kaldır.
<laughs> Ya oğlum nasıl görüyorsun ya?
Abi buradan çıkabilir abi.
Sili silindir atayım dedim. Loot yapacaktım. İyi sargı, sargı çektik kendimize.
Çok kastı, çok kastı.
O abi bir daha kastı. <clears throat>
Abi herkes buraya kafa atacak. Bak gidelim buradan.
Kulübenin hemen dibinde var ya bak, burada adam varmış dibinde bir yerde. İki kişi girdi içeri çünkü. Normalde bir kişi vardı.
M dört var.
O beyler mevzu çıktı.
Abi boost verebilirim. İsteyen var mı? dört bıraktım.
Hmm. Ee, boost alırım.
Abi buraya gelirsen bırakıyorum.
Şu alan bir versin. Şuradan bir çıkayım.
İkinizi de vuracağım.
Nerede?
Burada abi.
Güzel cover ha.
Abi labirent yaptık buraya Ufuk abi de var ya. <laughs> Ufuk abi buz atsana ya, beş yüz elli beş tane var ya.
Ee, alandayız ama karşıya geçmemiz lazım ya.
Bıraktım. iki yüz tane bıraktım.
Nerede? Aldım onu.
Şu arkadan sıkanlar vardı.
beş yüz tane sende oldu. Sen de at bakayım. iki yüz tane. Dur.
Atıyorum. Al sana gönderiyorum hatta. Al abi daha ne?
Şu tepeden sıkıyorlardı değil mi bize ya? Ev sıkmıyordu sanki ama.
Al abi.
Abi yeter yeter.
Tepe gibiydi.
Abi evde ya. Tepeden baydı da seni.
Atlasanıza gelin arkadaşlar. Çıkalım buradan. Lan ne oluyor?
Abi öyle çıkmaya gerek yok. Zorla.
Niye takılıyor anlamadım.
Abi!
Lan adam var.
Ne?
Gel. Aldım onu, rahat ol. Rahat ol.
Ağaçta ağaçta ağaçta.
Aynen aynen, bomba gitti.
Ya
Bu da baygın. Abi canım yok, canım yok.
ağaçta abi vurman lazım. Bomba uçuyor.
Bağırma lan milletin içinde!
Furkan çekil, bomba geldi.
Abi.
Furkan cover yap, cover yap. Baygın oyna, cover yap,
Cover at lan
Tamam öldü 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 öldü.
baygın oyna.
Tamam.
lan cover at.
Ay. Git buradan git Furkan, git buradan, bomba gelmesin bir tane daha.
Abi bom. Ya bu nasıl pusu?
Arkamdan gelmişler bile ya.
Abi kastı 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 abi. Yine
Ya yeter ya. Yeter, istemiyorum artık, gelmesin kimse ya şuraya. Dinlenek iki dakika ya.
Ya öyle bekliyorlar he valla. Tepe.
Hadi.
geldi abi.
<clears throat>
Abi.
Da yeter ya.
Ya burada kaç kişi var abi? Arkada var, sağda var, solda var, köprüde var.
Biz gidelim. Biz bu köprüyü geçemeyeceğiz yoksa.
Bu ne abi?
Harbi burada kalırız ha. Bak geldi.
Arkada gelmiş abi, yakın.
Aynen. Beyler araca geri dön, araca geri dön, araca geri dön. Acil acil acil. Çok çok çok.
Adam yakın arkamızda abi. Baygın.
Gidelim ya. Aa yapma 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 yapma.
O A V M atıyor.
Evet. Şu M on altılı ekip var ya, onlar. Bir koruma atın. Koruma atın.
Bu araç bize lazım. Araç bize lazım.
Furkan.
Allah ben baygınım.
Bekle aracı şey yapayım.
Ha, abi önüme buz atmanız lazım. Smoke atman lazım abi yoksa geçemem. Lan!
Elini.
Ha buraya gel.
Abi.
Tamam sisledim ya. Sorun yok.
Şu Fırat'ın suyu akar serindir.
Bu ne abi?
Oha abi orada da mı adam var?
<laughs> Çıldıracağım ya. Böyle bir şey olamaz ha. Bakayım şuraya ki.
Survivor mı abi burası?
Burada dur. Bekle. Bekle burada. Bekle orada. Orada bekle.
Benim kilim geldi. Oo orada.
Durmuyorlar. Ee, umarım alan buraya verir ya. Burada biter ya. İnmeyiz aşağı. Bu yelek çok fazla dayanmayacak. Aa, bu arada yüzerim.
A V M'de yeğenim nerede ya benim? Göremiyorum. <chuckles>
Ee, en son mantar taraflarındaydı. Ama ev, bu arada evde adam gördüm ben ha.
Kastı.
Evde adam vardı.
Abi şu çatının üstüne çıkabiliriz yani buzda. Gelin. Abi yanıma gel. Atıyorum Ersin abi.
Ha dur şey de yapabilirim. Bir dakika. Bak bak şimdi bak. Bak şunu.
Ya abi. Ya hiç gerek yok.
Oha.
Yapılıyor. Oo böyle çıkıldığını bilmiyordum ama iyi güzel o da iyiymiş. Yapma. Heh gördüm adamı.
Çok iyisin abi ya.
Öldü mü?
O anda abi, A V M başka olmasın abi?
Nasıl öldü lan? Bilmiyorum.
Gidiyoruz mu?
Evet, başka başka abi.
Gidelim. Onun A V M'sine çekelim.
A V M'li başka. Doğru abi.
Aa sis var, sis var.
Abi burada var. otuz tane ekip var herhalde ha.
Sis var. Ama bak o adamda vardır bir şeyler ha. Biz gider alırdık. Bak köprüden şu an geçme şansımız var. Oğlum bizi atıyor ha. Bak görüyor musun? Havaya atıyor. Bir şeyler yapıyor da neyse. Ee, ne diyorsunuz?
Benzinlik.
Beyler bence basalım evi ya.
Abi evi mi alsak?
Evi basalım.
Okey.
Bak hala şuradalar ha.
Onayladım.
Gördün mü? Türk ekip arkada bekliyor.
Onayladım abi.
Al aracı, al aracı gel.
Öyle mi diyorsun abi?
Al aracı gel.
Abi öyle gitmeseydin.
Tamam sen aracı al gel.
Geç. Kafa atayım mı abi?
At kapat.
Geldim mi? Tamam.
Beni de alabilirsin. <laughs> Neyse yok sıkıntı yok.
Furkan.
Ay buradalar.
Abi burada burada.
Abi bu ne?
Solda solda.
Abi abi.
Sağım solum. Sağım şu an olmasın lütfen.
Abi gel abi.
Canım çok az. Sağım da çok güzel görüyor. Atsana ya.
Abi duvar yapıyorum gel gel.
Tamam. Tepenin arkasında bir ekip var.
Sıfır canı var. Sıfır sıfır. Headshot body shot oynayabiliriz abi.
Abi rushlayalım mı onu?
Tek kişi.
Ala- O tek değil mi?
Tek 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 tek. Abi
Basalım.
Furkan oynadım.
sıfır.
Basalım o zaman.
Aynen. Aynen abi.
Ama sağ taraf bak sıkıntı çıkarır he. Aa ben uzaktan bakayım ya.
Soldan oynayalım abi o zaman.
Dur ben uzaktan bakayım. Aa bak sağa gördün mü? Sağ hemen başlıyor şova.
Furkan nerede?
Abi. Ufuk abi altımızda yatıyor bir yer. Burada bir yerde yatıyor. Bak buz yap.
Aa solda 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 bak buz yaptı.
Baygın abi.
Tamam ben buraya bakıyorum. Tepe arkası.
Abi var burada.
Aa niye basmadı? Tamam.
Avuk var. Ersin abi.
Bitirdim mi onu Furkan?
No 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 no.
Aynen abi direkt bitirdim.
Oo alan burada. Oha. Gözükmüyor. Vurdular ona.
Aa, onu da vurdular.
Aynen son bir Türk kalmış orada. Onu da aldılar oradan.
Onu vuran da Türk, Türk herhalde abi.
Belki.
Anlamadım. Arkada var. Her yer var ya. Bu ne abi? Şuraya da bir tane atayım da var.
Headshot yedi. Aa onu ölmen yok mu? Yanar yanarlı dönerli attım ben. Headshot M yirmi dört. Bence bayılırdım ben ona. Evet alana bakalım.
Alandayız. Alandayız abi.
Çok güzel. <laughs> Abi köprüden adam gelir ha karşıdan.
Şimdi dakikada bir kullanacağım ben ya bunu.
Ya tepede yatıyor abi ya da dolaştı mantara doğru geldi. Çünkü o adam bayılmıştı arkadaşı onun.
Abi çimenlerden gözükmüyor hiçbir şey ya.
Tamam öldü.
Tamam öldü.
Helal abi çok iyisin be. Eline sağlık.
Eyvallah. Evet.
Sakin.
Kaldı beş. Aha. Beyler bura açıldı. Buraya bir bakım yapabilir miyiz?
Bak açıyorum abi. sekiz saniye, yedi saniye. Çok katlı araç geliyor.
Oo, ben bunu atabiliyor muymuşum ya?
Oha abi sıkıştım. Abi.
<laughs> Kır kır.
Kırılmıyor mu?
Bekle ben bunu kırayım.
Aha tamam abi.
Buraya atabiliyor muyum? Oo, hadi bak.
Bu diğerleri nerede ya?
Araç geldi.
Araba.
Abi ben de abi.
Ha bir şey.
Son dört abi. Onlar da bize gelmek zorunda bu arada.
Bir dörtlümüz var. Ee, ben bir yelek bakayım ya.
Ne gelip sana kalmış.
Nerede olabilir? Oo tamam. Beyler belli, başka bir yerden gelemez zaten. Şu aşağıda bir yerdeler.
Köprü altı ya da abi orada bir yerde.
Aa köprü.
Yatıyordur ha.
Gördüm birini. Tamam tamam buradalar. Alın bu oyunu. Sizi nasıl öldürsem acaba?
Nerede abi info?
Şu aşağıdaki taşta. Ya iki gibi gördüm ama. Dur bakayım.
Gördüm gördüm. Çıktı.
Bir deneyeceğim şansımı.
Şuradan koştu. Şurada abi bak. Tam şurada. Info attım yerde.
Yo değil. Benim dediğim bak şurada.
Orada da bir tane var.
Burada iki zalım var galiba. Bak bak. <laughs> Ay çok güzel attı.
Abi var ya, bomba geldi abi, dikkat et, bomba var. Ersin abi.
Oğlum bu bir değil miydi? Demin öldürdüm ben bunların ekibini.
Abi.
Furkan.
Bir kişi öldü ya demin. Allah Allah.
Arkaya bak, arkaya bak.
Furkan bak bak, arkada bak geldi onun. Arkada adam mı var?
Bilmiyorum abi. Arkaya öylesine attım sana.
Ha tamam, ben canımı basıyorum.
Bunlar üç takım girmiş herhalde abi.
Abi bu taşla taşla taşla. Aynen.
Canımı basıyorum. Canımı basıyorum.
O bombayla bir atayım da görsün.
Son iki abi.
Baygın mı?
Yok abi yok. Şu an bayıldı.
Aa baygın.
O da orada mı ki?
Tamam sonra.
Bunları ben bir tık up.
Bomba geldi, dikkat et.
Geliyorum. Geliyorum kardeşim. Sorun yok.
Aa molotof attım ben. Bilmiyorum. Aldın abi. Çıktı koşuyor. Alabilirim abi. Burada açık bana, çok açık. Arkadaşını tutmuyor. Kit basıyor.
Tamam.
Halen kit basıyor. Halen arkadaşını alıyor şu an. Bir bombayı öldüler abi.
Alan geldi abi. Nice.
Adamlar neredeyse elli takım girecekler abi maça ya.
Kaç kişi girmiş bunlar? Bir tanesi arabayla
Dörtler abi.
Adamlar abi.
geldi vurdum ya. Direkt öldü o.
Evet.
O beş.
Beş kişi girmişler.
beş kişi bir de ölen de var abi bu arada.
kırk ya.
Aa bunlar iki iki. Güzel güzel. Evet yirmi dokuz puan. As dört mü oldum? <laughs> Daha demin As dörtten düşmüşüm ha beyler. <laughs> Saçmalama bak ya. Tekrar As dört oldum.